McRain için Tannis. Hello Tannis.
Hello.
Welcome.
So,
Tannis, how are you?
yeah, I'm fine, thank you. How are you?
Thank you very much. Şimdi Türkçe yapıyoruz bunu. Speaking Turkish. Okay. Okay, sıralamayı unutmamam lazım. Bir atlarsam yanlış bir cevap gelebilir. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. <laughs> Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Efendim, dil böyle bir şey. Dil böyle bir şey. Döndüğü zaman bak şey derler, dilin kemiği yok derler. Aslında katılmamak lazım. Bakın dönmediği zaman dönmeyebiliyor. Teşekkür ederim, iyiyim. Sen de iyisin. Bu soruyu sormuştum. Şimdi ne sormam gerekiyordu hocam, pardon? Hangi şarkıyı söylemen gerekiyor? Hangi şarkıyı söyleyeceksin? Hangi parça? Hani içeride çalışmıştık ya.
What am I saying? What?
Ne ha pardon, yanlış soru. Bu soruyu şöyle sormam gerekiyormuş. Ne okuyacaksın?
Gülgüzeli.
<laughs> Alkışlarınız Gülgüzeli, alkışlarınız Tannis McRain için.
Bak yanıma koy, istemiyorsan giderim giderim. Senin bir sonbahar akşamında söz, ismini unutur silerim silerim. Tuttum kalem olsa yüreğimin elleri, bir defa daha yazsa bebeğim bebeğim bebeğim. Eğer bir masal perisi giderse rüyalarına, öldü dersin gül güzeli, tılsımını kaybetti. Eğer bir masal perisi giderse rüyalarına, öldü dersin.